Evet arkadaşlar, şimdi de <clears throat> bu doğruyu bulmak nasıl olur? Yani doğruda olmak, doğruyu bulmak. Hayatımızın düzelmesi için doğrulara ihtiyaç var. Bunun formülü ne? Değil mi? Şimdi ayetler ışığında bakıyoruz. Bunlar doğru vahiyler olduğunu söylüyorum. Bunlar doğru vahiyler yani. İşte o yüzden insanlar bizim yayınlara geliyor. Bu yüzden doğruyu göremiyor. Şimdi nedenini açıklayacağım. Ayetlerle açıklayacağım. Bu nasıl diyeyim? Bir insan için acayip bir durum yani. Şimdi anlatınca anlayacaksınız. Şimdi diyor ki ayet, dürüst olmazsan doğru yolu bulamazsın. Bak şimdi. Yani ben hayatımda dürüstsem doğruyu buluyorum. Dürüst birisi değilsem bulamıyorum. İki, fasıksan bulamazsın diyor. Fasık ne demek? Günah işleyen demek. Hmm. Demek ki ben doğruyu bulmam için çok dürüst olacağım. Bir de günahlardan kaçacağım. Burada e, ufak günah, büyük günah fark etmiyor. Dört dörtlük olacaksın hemşerim. Doğruları bulmak için, hayatta her şeyin düzgün olması için dört dörtlük insan olacaksın. Kur'an'ı doğru okuyacaksın. Eksik yanını, fazlasını, yani Kur'an diyorsun, anlatıyorum ben. Deliller koyuyorum. Bu kitap toplama diyorum. Göremiyor. Bana saldırıyor. Bak ben doğruyu buluyorum. Delilleriyle koyuyorum. Yok. Kitap değişmez diyor. Ya nerede yazıyor diyorum. Zikir o zikir. Göremiyor. Demek ki nedeni bu abi. Hayatta dürüst değil İnsanlar ve günah işlemeye devam ediyor. Demek ki dört dörtlük insan olursan hayatta bütün doğrulara erişirsin. Hayatında çok güzel olur. İki tarafta. Eğer sen bunu yapmazsan doğrulara erişemezsin. Hele ki şu, şu, şu ama bu süreçte çok ihtiyacınız var. Olağanüstü bir dönem, helak boyutu bu. Doğruları herkesin bulmaya ihtiyacı var. Abiciğim dört dörtlük olmamız gerek. Başka yol yok. Kurallara uyup uyacaksın. Şimdi ee, diyor ya, kafada zannediyor insanlar inancı. Değil. Sahaya uygulayacaksın. Doğru kuralları. Allah'ın doğru kuralları. Bir de bunları sapıttırmışlar. Kurbanı, orucu, haccı sapıttırmışlar. Neyse bizim işte hesapta var bunlar aslında. Ee, ve kafirlik zulüm etmek demektir arkadaşlar.
Anladınız mı? Yani kendine zulüm de kafirliktir. E, günahtır da. E doğruyu bulamazsın. Yani bu kadar hassas bu iş. Hayat bu kadar hassas aslında. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bu da tasavvufta dördüncü kademe, üç, üç mü öyle bir şey. Mülhime yani. Takva ehli olacaksın. Bunun başka yolu yok. Çıkan sonuç bu. Arkadaşlar takva ehli. Ehli yani ustası. An an günahlardan kaçacaksın ki kurtulasın. Bir insanın en büyük düşmanı kendisidir. En büyük canavar kendisidir. Bunları yapmadığın zaman, doğruyu bulamadığın zaman şarampoldan aşağı gidersin. Evet arkadaşlar, kafirlik yani, ha, orayı da söyleyeyim. Bir kelimesine inanmazsan dahi dinden çıkarsın. Bu, bu böyle değil. Saptırmacı. Bir tane kuralı dahi yapmazsan doğru kuralı veya kendine zulmedersen veya karşıya zulmedersen imandan çıkarsın. Dinden çıkış yok. İmandan çıkarsın. Ufak günahlar da sürekli yaparsan büyük günah olur. Ufakları diyor ki ben örterim, büyükler kalır. Ufaklara devam edersen, işte fasıklığa devam edersen bir de bu büyük günah olur. E fasıklık da günah. E, küçük günah da günah, günah. Değil mi? Takva ehli olmaktan başka bir çare yok. Bu işin yolu bu. Takva ehli işte küçük büyük bütün günahlardan doğru dini bularaktan kaçınmak demek. Bunun dışının arkadaşlar doğruyu bulma şansı yok. Hı. Yani düzgün doğruyu bulma şansı sıfır. Takva hidayettir çünkü. Ayetlere göre adam hareket eder. Sabah kalkar planlı gider. Ne eksiği varsa sadece kendiyle uğraşır. Başka hiçbir şeyle uğraşmaz. Bilir başkasıyla uğraşırsa şeytandır. Şeytanın vasıflarını atar. Kin, nefret, düşmanlık falan. Atar bunları. Hiç uğraşmaz. Bu dünya geçicidir. Öteki dünya odaklı olur. Bu dünya odaklı olmaz. İşte o zaman mutlu olur. Çünkü umursamaz. Sonra hemen doğruyu yapmaya kalkar. Yapar. Otomatik çip takmış gibi, Allah'ın çipini takmış gibidir. Bu seviyede olmayanlar doğruyu bulamaz abiciğim. Allah herkesin yardımcısı olsun. Ben çoğunun bu videoyu bile anlayacağını zannetmiyorum yani. Çünkü hayatları çoğunun dürüst değil. Ne yazık ki inşallah dürüst olurlar. Küçük günahlar falan. Kırırlar yani. Hiç kimsenin umurunda bile değil. Arkadaşlar dönün bu yoldan hepimiz. Bunun başka yolu yok. Dünya toplumlarının yüzde sekseni şu an aşılarla, korona aşılarla öldürüldü. Çiplendi yani.
Bir doz, iki doz, üç doz. Biz yayın yapıyoruz. İlk defa dinleyecekler için söylüyorum. Yani bunların, bu söylediklerimin dışına taştığın zaman bu işin affı yok. Ya toplumlar şu an helak edilmiş durumda. Toplumun çoğu bunlardan haberi yok. Ya uyanın bir, bir an önce. Ya bu şekilde olmanız lazım. Çıkan sonuç bu. Arkadaşlar. Bu işin ateisti, Müslüman falan yok. Böyle boş tartışmalar geçin yani. Bir an önce harekete geçin. Yoksa bu işin sonu çok berbat.